Arkadaşlar bugün Subway Surferslü bölüm oynuyoruz. Tam güncelleyelim arkadaşlar, sonra oynayalım. Subway Surf güncelle. Güncelle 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 güncelle. Ya kaldır kaldırma kaldırma, iptal iptal. Şimdi biz gidelim. Biz çıkalım o sırada. Şöyle çıktık. Bur, ale bubli. Yüklenene kadar biz de şey oynayalım. Burayı olsun ya da yok ya. Oynamayalım şimdi. Şey yapalım. Subway Surf'e girelim. Güncellendi mi ki? Girelim. Güncellendi mi acaba? Kazım Usta mı? Bu ne alaka? Hadi be. Ha? Bir şey soracağım arkadaşlar. Ne oldu? Ay takvimi, ay takvimi. Hadi be. Üf. Bır pata pim pim, pata pim pim, pata pim pim. Bır pata pim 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 pim. Bır pata pim pim, pata pim bir, pata pim bir. Tralalelo tralalelo tralala la la. Bombardi bombardilo oynana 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 oyn. Ayşe bir dakika. Bir dakika bir şey oldu. Bakıyorum hemen. Evet tamam. Tamam baktım geldim 2 dakika. Ödül al. Hadi bakalım. Bedava. Bu ne? Bakalım. Bu var. Sezon görevi. Hoş geldin. 23 Nisan. Neyse başka. 5 kozben yani kaydırak değil ya. Neydi? Neydi? Kay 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 kay. Görüntülü. 20'de. Bu ne? He. Oo. Benim ama sıfır anahtarım var. O nasıl olacak? O kadar şeyim var. Ya paralı mı bu? Vur. Pata bir pim. Aa bu ne? Nasıl ben bunu aldım mı? Bu ne be? Bunu mu alsam? 40 anahtar. 40 anahtar ya. Ben bunu nasıl alacağım? Neyse artık. Bunu mu alsam? Dur bir kaykay seçelim kendimize arkadaşlar. Böyle güzel bir şey seçelim. Şöyle mesela bir pahalısız. Ben en çok bunu istiyorum ya, ya da bunu. Dur dur, ben 60 bin lira biriktirip bunu alacağım. Hadi peşe düşelim. Bunu almam imkansız. Herhalde bir yıl sonra falan alırım onu. Oo.
Kim bu maraton da gelecekmiş. Neyse. Aa bu ne? Anahtar ya. Anahtar var. Ücretsiz. <gasps> Arkadaşlar. Bu bendeki şans. Bu bendeki şans. <gasps> Ben bir anahtar. 5 anahtar var. Tamam, şimdi oyuna başlayacağız. Kusura bakmayın. Şu hediyelerimi alayım. Ne oldu sizden? Bir ricam var. Like atıp abone olun. Bakın hiç kimse videolarımızı beğenmiyor. Like atmıyor. Bakın bari siz yapın ya. Neyse geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu almayı unutmuşum. Hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Başladık. Şöyle. Bır pata bim. Allah. Bır pata bim bim. Pata bim bim. Pata bim bim. Durun bir arkadaşlar. Çıkacağım bir dakika. Görevlere bakalım. Görev. Oo, sezonluk kapı ödülü. Anahtar mı? Oo, anahtar. Şimdi günlük 2 hediye al. Ben bir tane aldım. Yarın diğerini de çekeceğim burada. Mıknatısla bu olmaz ya. Altı overt kullan. Olur olur. Bu bir. Bu da iki. Şu an 2 tane overt kullandım. Bir tane kullanmış. Bismillah. <laughs> 3. Ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al şunu o yüzden. Ya, arkadaşlar ya. Arkadaşlar buradaki şans ne? Pardon şanssız. Bir tane kay kay. Şu an 5 oldu. Son olarak 6. Hemen gidelim. Tam sezonluk macera tamamlandı. Ve kelimemiz ne? Capital. Kapital mı? Galiba kapital ya. Öyle biliyorum. Kapital galiba. Neyse. Bo, bo, bo. Tren gel buraya. Tren gelir, hoş gelir. Ley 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 ley. Böyle miydi ya? Günlük görev ödülü. Kutuyu almayı unuttum. Neyse artık. Canın sağ olsun kardeşim. Bismillah.
Al şunu. Cap oldu şu an. Cap. Aa, şey olsaydı cat olurdu yani kedi. Şu an kepi oldu ya, kepi. Wow. Şu an capital oldu yani kapital. Kapı kapı. Şu an capi ama kapı olması gerek. Yani harfi yanlış yazmamışlar ama doğru. Bakın şöyle kapital. Bismillah. Çok hızlıyım. Bunun için ben 100.000 lira para biriktirdim. O kadar para biriktirdim ki yani yoruldum en sonunda. Baktım dedim ki böyle iş mi olur? Yani 100.000 lira para verdim o kadar. En pahalı karakteri alamadım ama. 150 anahtar. Arkadaşlar yanacağım. Bismillah. Tekrar kullanalım, ne olur ne olmaz. Of. Buradan çok güzel para gelir. Bakın zengin maaşımı topladım herhalde. Maaşımı topladım herhalde. Kaç para olmuş? 500. Arkadaşlar ne oldu az önce? Dikkatim dağıldı ya. Ay, kapital oldu. O kelime avı tamamlandı. Hadi. Arkadaşlar bizim anahtar ihtiyacımız var. Bakın şimdi. Bu ne? İki anahtar var. Onu da yeni aldık. Sanki beni alıp duruyormuş gibi. Birazcık fazla gaza geldim. Arkadaşlar konuşmayı çok seviyorum ya. Niye? Arkadaşlar buradan gelir mi tren? Tren geldi, hoş gelir. Ne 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 ne. Aa, ya bak. Vii vii vii. Az önce çarpıyordum. Oh. Bakın nasıl kurtuldum. Arkadaşlar bu ne? Öldüm işte. Anahtar mı kullansam yok. Neyse hediyemiz var. Bu mu? Bu ne ya? Neyse ödülümüzü alalım. Bu var, bu var, bu var. Bir de bu var.
Yani çok da iyi sayılmaz. All bench kullan. Tamam. Bunun hediyesi, bunun hediyesi. Bunun hediyesi, bunun hediyesi, bunun hediyesi. Bunun hediyesi, bunun hediyesi, bunun hediyesi. Bunun ve bunun 20 mi? Arkadaşlar bu ne? 20 ne? 20 ne? Of. Biraz alfabeni çalış. Üst üste 42 gün kelime avı tamamla. Şu an 26. gündeyiz. 22. güne gelmemiz lazım. Para dediğin nedir ki? Tek bir oyunda para toplamadan 200 bin para kazan. Pardon, 100 bin para kazan. Pardon, puan ya. Arkadaşlar ben niye konuşuyorum? Şimdi biz ileri. Sakin ol ve hizanı koru. Şerit değiştirmeden bu kadar puan kazanacağım. Bu olur. Şerit değiştirmeden. Tam en ortayı seçiyorum. Günlük görevleri tamamlayın. Hadi. Şerit değiştirmiyorum. Al işte ya. Bir tane anahtar kazanacağım. Ne yapayım? Arkadaşlar. Çok yakındı. Çok az kalmıştı. Ne yapacağız? Arkadaşlar o neydi öyle ya? Neyse biz şuna girelim. He, bundan almamız gerekiyor. İki tane aldım. Bir tane daha aldım bu kadar. Tamam, başlayalım. Bir tane bundan, bir tane. Arkadaşlar bir sürü varmış. Biz niye aldık? Ben sanıyorum bitti ya. Üf. Şimdi para da harcadık. Neyse işimize yaradı en çoktan. Bır pata bim pim pata bim bim pata bim bim pata bim bim pata bim bim. Ya şerit değiştirdim. Çık. Yanlış. Ben bu sefer burayı seçiyorum. Ya da burayı, tamam.
Oh. Şurada altın var ama. Ver. Arkadaşlar kusura bakmayın. Neyse hemen alalım ödülümüzü. Gördünüz mü Pro'yu? Pro baba. Ne? Sayın öğretmen koştur. Oo, bu çok fazla. O zaman başlıyoruz. Burayı seçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah olur yani. Değil mi? Olur. İnşallah olmaz. Ölmem inşallah.
Oradan hayat
Ya o kadar toplayabilir miyim ya? Hiç sanmıyorum.
Beraber olmuş medya patronuyla.
Hiç sanmıyorum arkadaşlar toplayacağımı.
Evlenmemiş. Sonra
Ben toplayamam ya. Toplayamam.
ondan sonra almış. Sonra buna şiddet uygulamış adam. Sonra ayrılmışlar. Şey, onu öğrendiğimden beri
Al işte. <gasps> 8 anahtar mı? 8 anahtar kullanmıştım, doğru. Şu an baya bir puan toplamam lazım. Elmas kazanacağım yoksa. Elmas çok değerli. Elmasım ki. Bak yine öldüm neyse.
Yok abi o çocuğu.
Ay benim kafama.
Oğlum çocuğu geldi ya.
Hadi hadi.
12'den 4 tane var değil mi? Bende tarantula bende.
Arkadaşlar. <laughs> Sevinçten havalara uçuyorum.
Hatta 400'e kadar ayağı var.
Bak uçuyorum. Neyse. Hemen alalım. Durun. En aşağı, en aşağı.
Mesela uzun oluyor.
Gün bir ileri. Görev uzmanı. Şimdi bir tane daha yapalım altın. Para dediğin... Aa yok bu. Olur aslında. Olur, çok güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen affet. Pardon, sen yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Para toplamadan. Ben para toplamayayım da yeter. Oh, baby. Baby, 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 baby. Para yok umarım.
Getireyim su.
Vallahi iyi olur.
Buz gibi.
Benim kafama tüküreyim. Arkadaşlar benim kafama tüküreyim. Yapabileceğimi inanmıyorum hiç. Yapamam bunu. Çok zor olur. Kafama tüküreyim. Yok, bu olmaz aslında. Aslında bu olmaz ya. Neyse bari bundan kazandık. Şimdi başka bir görev lazım bize başka. Bakalım. Yükseklere zıplaya. Kanguru gibi koştur. Tek bir oyunda saniye ayakkabı giy. Oo, nasıl yani? Süper ayakkabı giy. Bu nasıl yani? 180 saniye ayakkabı giy. Kalabalık. Aslında bu olur. Hadi bakalım. Bismillah. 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 Ben ne diyorum ya? Birazcık hızlı ol.
Birazcık hızlı olur musun kardeş? Arkadaşlar. Arkadaşlar bitti galiba. Son şey. Biraz daha saniye bekleyin. Geliyor. Hadi süper ayakkabı. Bakın gözükmeye başladı biraz. Bakın bit. Hadi. Hadi be. Geldik. Arkadaşlar.
Şimdi hayalim var.
Ayakkabı. Oo!
Başarılı olacağım ve hayallerimi gerçekleştireceğim.
İşte.
Restoranda ilk başladığımda ilk verdiğim bir yemekti ve benim yıllardır severek yaptığım bir yemek.
Nasıl? Ok. Biraz öyle çalış. Bu değil. Para. Ne? Para dediğinde de tekrar oyna. Para tıklama yok, bu olmaz. Bu değil ya.
Yaptığım işlerle göze basmaya değil, akıllarda kalmak için MasterChef'e geldim.
Harf avcısı. Yok, bu da değil. Yükseklere zıpla. Ayakkabı giy. Şey yaparak ayakkabı giyeceğim.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Arkadaşlar şu an hızlı hızlı ilerliyor. Merak etmeyin.
Yıldızım şefim. Bu da farklı yine bir şey size tanıtacağım onlardan. Hazırlaması olarak.
Bitti. Bir tane ölelim.
Ben Sevgi Garip. Mersin'den geliyorum.
Tamam.
Çalışıyorum. Bugüne kadar hayallerimi
Şimdi günlük görev ödülü. Arkadaşlar bu videoyu birazcık uzun olacak.
benim için bir
Başladı. Hadi spor ayakkabı. Hadi ayakkabı. Yes. Havada duracağım.
Geldim.
Neyse çıktık. Bakalım olmuş mu? Yok olmamış. Neyse.
Bir zamanlar
Biz şunu yapalım. Başladı. Biz şu görevi yapalım. Biz şunu ne söyleyeyim mi? Para toplamadan 200.500 şeyi toplayacağız da biz niye bu oldu şimdi? Niye, ne alaka?
pasta börek falan yapıyordum.
Ne alaka?
Yapmaya başladım.
Bir tane kullandım.
Belediyenin açmış olduğu Pazarları vardı şefim.
Biraz lahmacun
Hadi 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 hadi. Hacı yatmaz. Hacı yatar. Hacı kaka. Hacı kaka kaka kaka. Böyle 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 böyle. Poçi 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 setta poçi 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 set. Poçi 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 setta. Öl bakayım. Bir tane anahtar kullan bakayım.
Şefim, uluslararası gıda fuarları vardı.
5. Dur. Pata bim bim. Pata bim bim. Pata bim bim. Tım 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 sahur. Arkadaşlar böyle olmayacak. Bak gerçek diyorum ha. Bak gerçek. Neyse bir dahaki bölümde ne gelecek söyleyeyim mi? Geometri Dash videoyu beğenip kanala abone olun. Ne olursa tek ricam bu hatta bir şey yazacağım size. Abone. Durun bir şey unuttum.
Deniz ürünlerini kullandım.
Abone. Abone ol. Abone ol. Abone. Çabuk olun. Şimdi sonraki videoda yarın Geometri Dash geliyor. Video beğenip abone olun. Siz canlar mısınız? Kralsınız. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah kurtarsın kazadan artık.